sahneye davet etmek istiyorum. Tabii onunla birlikte Sayın Doktor Nurettin Çevik'i de sahneye davet etmek istiyorum. Kuvvetli alkışlarınızla bu güzel organizasyonun mimarlarından hocalarımı tekrar buraya davet etmek istiyorum.
Құрметті достар, барлықтарыңызға мың да бір рахмет. Бұл жақсы, маңызды әңгіме болған сияқты.
Ee, Evet değerli dostlar, değerli katılımcılar, çok ilginç bir e, program oldu. Konular çok ilginçti.
Бізге жақсы ұсыныстар айтылды. Ендігі жұмыс сол мақсатты, сол ұсыныстарды іске асыру.
Evet, bizden e, bundan sonraki görevimiz bu konuları, e, gündemi daha da e, detaylı bir şekilde araştırarak sizin karşınıza çıkmak.
Американ достары туралы тек қана интернеттен оқысақ, қазір тікелей көз көзімізді көріп, құлағымызбен естіп, ырза болып отырмыз.
Evet, bizim internette gördüğümüz şeyleri şimdi gözlerimizle, kulaklarımızla duyduk, gördük ve bu konular hakkında çok şeyler öğrenmiş olduk.
Болашақта байланысты нығайтуға біз дайынбыз.
Evet, gelecekte bağlantılarımızı güçlenmeye biz şimdiden hazırız.
Тілек бір, мына енді екі жүз миллион түрік халықтарында жақын қашықтан жүрген туысқандар табылды бүгін.
Evet, bugün büyük Türk dünyasına, iki yüz milyonu aşkın Türk dünyasına uzaktan gelen akrabalarımız da katılmış oldular.
Тілек бір, амандықты кездесейік, бәрін жақсылық тілейміз.
Evet, herkese e, sağlık, huzuru, huzur e, ve barış diliyoruz.
Малтепе мэріне, Али бейге мыңда бір рахмет.
Evet, Ali Bey'e çok teşekkür ediyoruz bu katkılarından dolayı.
Ендігі таңда осы жиырма бірінші, отыз бірінші наурызда сізді сайлағаныңызды тосамыз.
Evet, seçimlerde size başarı diliyoruz.
Қазақстаннан бір орын жіберіп дауыс береміз барлығымыз.
Evet, Kazakistan'dan size oy vereceğiz.
Осындай мэрлер Түркия көп болатын болса, Түркия ештеңесі қорықпайды.
Evet, yani e, sizi destekleyeceğiz.
Сізге амандық тілейміз.
Evet, sağlık, sağlık, e, barış, huzur diliyoruz.
Мұғалімдарға бүгін енді мұғалімдер күні екен. Кеше Алматыда Ататүріктің жүз жылдығын, Түркияның жүз жылдығын тамаша өткіздік. Жақсы мерекелер болды. Біз бәріміз қатыстық. Тілек бір, түрік халықты биіктен көріне берсін.
Evet, Türkiye'nin yüzüncü yılı vesilesiyle Kazakistan'da düzenlenen, Almatı'da düzenlenen programlara katıldık ve biz de kendi e, destekleyici güzel düşüncelerimizi ekledik.
Жақсылықта кездесейік.
Evet, yani güzellikte buluşalım.
Evet, saygıdeğer misafirlerimiz, değerli konuklarımız, çok teşekkür ediyorum. Sizi biraz sonra sahneye tekrar davet edeceğim. Şimdi bu organizasyonun gerçekleştirilmesinde iki e, sponsor vardı. Birisi ev sahibiydi. Sponsorlardan bir tanesi Kazakistan Turan Üniversitesi idi. Diğeri ise ev sahibimiz e, Maltepe Belediyesi'ydi. Kapanış konuşmalarını yapmak üzere Maltepe'nin sevilen belediye başkanı, daima sevgi kazanacak diyen belediye başkanı Sayın Ali Kılıç'ı mikrofona davet ediyorum efendim.
Evet, gerçekten e, tarihi bir güne tanıklık ettik. E, Amerika'daki akrabalarımızı, Asya'daki akrabalarımızı kadim şehir, imparatorlukların başkenti, iki kıtayı birbirine bağlayan İstanbul'un İstanbul'un gözbebeği Maltepe'de buluşturmanın onurunu ve gururunu yaşadık. Ne mutlu bize ki aynı dili konuşmasak bile her ne kadar çevirmenler aracılığıyla burada birbirimizi anlamaya çalışsak da ama görüyorum ki zaten Türk Halkları Konseyi olsun, Ön Türk Akademisi olsun birçok kuruluşumuz da var. Akademisyenlerimiz var Türkiye'de bu konuda yazan, çizen, fikir üreten, yıllarını bu davaya adamış olan, sayıları yüzleri, binleri bulan e, hemşehrilerimiz, dostlarımız, arkadaşlarımız var. Diliyoruz ve biliyoruz ki, hem diliyoruz hem de biliyoruz ki er veya geç bir Türk dünyası birliği, alfabede, dilde bu birlik sağlanacaktır. Bizden sonraki kuşaklar daha şanslı bir şekilde birbirini anlayacaklar diye düşünüyorum. Bugün burada çok zor bir konuyu, hassas bir konuyu ele aldık. Bizim işimiz de biraz bu. Biraz böyle e, şeytanın avukatını oynayıp insanları düşündürmek, dostlarımızı düşündürmek ve bu yolda barış için, kardeşlik için, yeni dostluk köprülerinin kurulması için çaba sarf ediyoruz. Başta Turan Üniversitesi'nin değerli rektörüne, dostuma, Rahman Hocama, buradan Kazakistan'dan gelen hocalarıma, akademisyenlerime, yine Amerika'dan teşrif buyurup gelen dostlarıma, Türkiye'deki akademisyen arkadaşlarıma, hepinize şahsım, Maltepe halkı adına ve çalışma arkadaşlarıma da bir kere daha canı gönülden teşekkür ediyorum. Bugün burada tohumlar ektik. Bu tohumların yeşermesi için hepimizin desteğine ve yardımına ihtiyacı var. Bunu sürdürdüğümüz zaman inanıyorum ki çok daha güzel çalışmaların altına birlikte imza atacağız. Bunu söylerken toplumlara ayrıştırmak, herhangi bir ülkeye baş kaldırmak, başka şeyler yapmak değil gayemiz. Gayemiz birbirinden koparılan, özünden koparılan, sınırlar çizilen bu üç kıtaya dağılmış olan Türk dünyasını, Türkistan'ı, Horasan'ı yeniden birlik ve bütünlük içerisinde ortaya koyabilmektir. En son konuşmacımız değerli akademisyen, aynı zamanda bir Maltepe'nin damadı Lincoln Bey çok güzel şeyler söyledi. Her şeyi sadece hükümetlere bırakmamak lazım. Resmi elçiler olmayabilir ama fahri elçiler çok daha önemli. Ee, Kabileler arası olabilir, kurumlar arası olabilir, belediyeler arası olabilir, üniversiteler arası olabilir. Böylece daha yakın temasta bulunursak sanıyorum siyasilerimizin, devlet büyüklerimizin çözemediği birçok konuyu ve sorunu biz çok kolay konuşarak, yakınlaşarak, kucaklaşarak, fikir üreterek, fikirlerimizi birbirimize paylaşarak daha çabuk bir şekilde çözebileceğimizi düşünüyorum. Katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. İnşallah Rahman Hocam bir sonraki sempozyumu Almata'da yapar. Bu defa Amerikalı dostlarımızı Almata'ya götürürüz. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Sayın Belediye Başkanımızı bir süre daha sahnede alıkoymak istiyoruz. Şimdi e, bütün katılımcı konuklarımızı, kıymetli hocalarımızı sizlerin de kıymetli alkışlarıyla sahneye davet etmek istiyorum. Çünkü